Başı kopya skandallarıyla çok sık derde giren ÖSYM, sınavlarda güvenlik önlemlerini artık daha da arttırıyor. 2012 yılında ÖSYM'nin sınav yapacağı tüm okullarda yeni tedbirler alınacak. Bu önlemlerden bir tanesi sinyal kesici cihaz olan jammerlar. Sınav günü okullara yerleştirilmesi planlanan jammerlar sayesinde cep telefonuyla kopya çekme girişiminde bulunacak olan adaylar emellerine ulaşamayacak. Bu sayede öğrencilere tuvalet izni de verilmesi düşünülüyor. Toplam 11 bin okulda yapılan sınavlar için ayrıca her okula ikişer adet olmak üzere toplam 22 bin tane el dedektörü de alınması planlanıyor. Güvenlik önlemleri bu kadarla da sınırlı kalmıyor. Adayların kendi yerlerine başkalarını sınava sokmalarını engellemek için de barkod sistemi devreye girerken öğrencilere özel oluşturulan şifreler sınav görevlisi tarafından barkod okutucuyla okutularak eşleşirse sınava alınacak.